Bu videoda Kang Konseyi ve Rick Konseyi arasındaki olası bir mücadelede hangi ordunun kazanacağını detaylı bir şekilde açıklayacağım. Aslında bu videonun gerçek konusu Kang ve Rick arasındaki mücadele olacaktı. Ancak yorumlarda gördüğüm kadarıyla konseyler arasında çıkabilecek olası bir mücadelede kimin kazanacağı daha çok merak ediliyordu. Rick and Morty serisinin kurgusuna göre aslında tüm evrenler birbiriyle bağlıydı. Yani Marvel ve Rick and Morty'nin evrenleri bir noktada bağlantılı olabiliyor dostlar. Sadece Rick Sanchez kendi varyantlarının bulunduğu evrenlerde dolaşıyor ve Rick'lerin bulunduğu evrenler dışında onlardan daha zeki insanlar da var. Hatta belki de ilerleyen sezonlarda Rick Konseyi'ne rakip olabilecek olan yeni bir konsey ortaya çıkabilir ki zaten Rick Konseyi tamamen dağılmıştı. Ama yine de merak etmeyin, hem Rick'i hem de Kang'i karşılaştırdıktan sonra konseyler arasındaki olası mücadeleyi sizlerle paylaşacağım. Ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Rick Sanchez ve Kang'i karşılaştıralım çünkü bu mücadele son derece kısa sürecek. Rick kendi evreninde bilinen en büyük delidir ve deli olduğu kadar da zeki bir karakterdi. Rick'i yenmenin tek yolu en az onun kadar manyak olmaktır. Çünkü Rick her türlü olasılığı hesaplayıp plan yapan bir karakter. Seri boyunca Rick'in yaptığı planlar sayesinde baş düşmanlar her seferinde yenilgiye uğradı. En azından çoğu zaman Rick öngörülere sahip olan bir karakterdi. Ancak öngörülere sahip olması onun bile hatalar yapmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Mesela Rick Papa ile olan mücadelesinde her seferinde yenilgiye uğradı. Papa sadece mistik bir enerji ışını kullanarak Rick'i defalarca kez öldürmüştü. Kang'e baktığımızda Kang'in çoklu evreni parçalayacak seviyede enerji ışınları vardı. Yani Rick adam akıllı şekilde plan yapmaz ve her seferinde kendini yem ederse Kang karşısında tabii ki kazanamaz. Ancak Rick Kang'i analiz ederek plan yaparsa Kang'in içinden geçerdi. Kang ölümsüz bir karakterdir. Asla yaşlanmaz ve herhangi bir zaman çizgisine dahil olduğu anda neredeyse yenilmezdir. Sonuçta Quantumania filmindeki Kang'i kuantum boyutuna hapsedenler yine Kang Konseyi olmuştu. Ve Kang Konseyi'nin lideri diğerleri gibi teknoloji kullanmak yerine büyü güçleri kullanıyordu. Dolayısıyla Kang'lerin kullandığı teknolojiye göre büyü gücü çok daha üstündü. Fark ettiyseniz Rick and Morty serisi biraz absürt komedi tarzında ilerliyordu. Rick'in şimdiye kadar hemen hemen her bölümde birbirinden farklı silahları vardı. Bu yüzden standart olarak kullandığı en büyük iki silahı portal tabancası ve akıl almaz zekasıdır. Ama dediğim gibi rastgele ilk karşılaşmada Rick'in kazanma ihtimali son derece düşük. Kang'in base formu bile her an savaşa hazır şekilde tasarlanmış. Kang'in kostümünde birbirinden farklı ekipmanlar bulunuyordu ve zaman koltuğuyla birleştiğinde daha da güçleniyordu. Mesela ellerindeki telekinezi güçleri gibi. Çünkü Kang'in telekinezi güçleri sadece sabit materyalleri değil, hareket halindeki ışınları bile yönlendirebiliyordu. Enerji gücüyle herhangi bir zaman çizgisine bağlandığı anda zaman çizgilerini ve gerçekliği parçalıyordu. Bu yüzden Kang ve Rick öylesine karşılaşmış olsa da çok büyük ihtimalle kazanan taraf Kang olacaktır. Ancak Rick bir şekilde geri dönüp Kang'in içinden geçer mi? Evet, geçer. Zaten klasik Rick and Morty hikayeleri de tam olarak bu şekilde ilerliyordu. Rick zeki biri olabilir ama hayatı ciddiye almadığı için bazı şeyleri fazla düşünmüyordu.
Rick hayatı çözdüğünü düşünüyor ve bu yüzden Kang tarafından parçalanıp öldürülse bile bunu çok fazla takma ihtimali yok dostlar. Ama dediğim gibi Rick hazırlıklı olduğu durumlarda Kang'in kullandığı silahları etkisiz hale getirip onu yenebilirdi. Sonuçta Rick ve Kang'in en büyük ortak noktası ikisinin de insan olmasıdır. İkisi de gelişmiş teknoloji kullanıyor, ikisinin de uzay portalı var ancak Rick'in zaman cihazı yoktu. Mesela Kang istediği durumlarda zamanı geri alabilir ve sürekli aynı döngünün yaşanmasını sağlar. Ancak Rick'in sürekli yanında taşıdığı bir zaman cihazı yoktu. Eğer Rick'in sürekli yanında taşıdığı bir zaman makinesi olsaydı zaten bunu birçok bölümde kullanırdı. Mesela Morty'nin evreni yok olurken Rick zamanı geri alabilirdi ancak böyle bir teknolojisi olmadığı için yapmadı. Aynı şekilde Kang zaman makinesi taşımakta kalmıyor, bunu en pratik şekilde kullanıyordu. Yani zamanı geri almayı geçtim, aynı döngüyü sürekli tekrarlatma özelliği bile vardı ve Ant-Man'i bu şekilde tehdit etmişti. Eminim ki çoğu kişi bu videoyu Rick kesin bir şekilde kazanır diyerek açtı ancak maalesef ki Kang'in kazanacağını düşünüyorum. Burada maalesef diyorum çünkü Kang pek de sevdiğim bir karakter sayılmaz. Rick and Morty'yi daha çok sevdiğim için ben de Rick'in daha üstün olmasını isterdim. Ama Kang her ne kadar beş para etmez bir karakter gibi gösterilse de belli başlı yetenekleri son derece gelişmişti. Kuantum boyutunda yaşayan Kang'i gerçek çoklu evrende karşılaşacağımız Kang'lerle kıyaslayamayız. Ama sizlere şöyle bir ek bilgi daha vereyim. Rick and Morty'nin bir bölümünde Rick alt evrenler yaratmıştı. Sürdürülebilir enerji elde etmek için yarattığı alt evreni kullanıyor ve uzay gemisini şarj ediyordu. Hatta o evrenler kendi evrenlerinin altında başka evrenler yaratmışlardı ve onlar da diğer evrenlerin enerjisini kullanıyordu. Rick hazırlıklı olursa kazanabilir dememin sebebi de aslında tam olarak buydu. Kang'i var olan zaman çizgilerinden çıkartıp kendi alt evrenine soktuğu anda Kang'i Quantumania filmindeki kadar zayıf düşürebilir. Ama bu ihtimal üzerine çok düşünülmüş ve hazırlık yapılmış karşılaşma için geçerli. Normal bir rekabette Kang bu karşılaşmanın kesin ve net kazananı olacaktır. Şimdi ise Kang Konseyi ve Rick Konseyi karşılaşmasından bahsedeceğim. Sizlere daha önce de söylediğim gibi Rick'ler çok gelişmiş bir konseye sahip olsa da yeterince tedbirli değillerdi. Çoğunun bu hayatı umursadığı bile yok, bu nedenle Kang'ler bir tık daha ciddi kalacaktır. Kang'lerin ölümsüz olduklarını ve zamanı kontrol ettiğini düşünürsek zaten Rick konseyinden ve Rick ordusundan çok daha büyük bir avantaja sahipler. Rick'lerin bir diğer olayı da şu, sadece çoklu evreni takip ediyorlar ve zaman çizgileriyle herhangi bir alakaları yoktu. Kang konseyi çoklu evreni takip etmelerinin yanında geçmişi ve geleceği de izleyebiliyordu. Ayrıca Rick konseyine hizmet eden çok sayıda asker bulunmuyordu. Buraya gelenlerin büyük bir çoğunluğu turistik gezi için geliyorlar ve bu yüzden herhangi bir savaş çıktığında çoğu kaçacaktır. Ancak Kang konseyine bakıldığında hepsi Immortus'a tanrıları gibi tapıyor dostlar. Yani Immortus ne derse onu yapıyorlar. Bu nedenle Kang'lerin canı pahasına mücadele edebileceğinden emin olabilirsiniz. Ayrıca burada Kang konseyinin en büyük kozu kesinlikle Immortus olacaktır. Çünkü Immortus diğer varyantlarının aksine sadece teknoloji kullanmıyor, bunun yanında çok iyi bir büyücüydü.
Yani Rick'lerin büyüye karşı zaafı olduğunu düşünecek olursak şansları son derece düşük olacak. Büyüye karşı zaafı var diyorum çünkü büyü gücüne karşı Rick yine de hiçbir şey yapamamıştı. Zaten Rick'ler genel olarak tanrı kavramına ya da büyüye inanmazlar. Her ne kadar belli başlı hikayelerde fantastik olaylar yaşasalar da bu konuda son derece eksikler. Ayrıca bu noktada şunu da belirtmek istiyorum. Kang'lerin kullandığı teleport cihazı her biri tarafından ayrı ayrı tasarlanmıştı. Hem uzayda hem de zamanda seyahat etmelerini sağlıyordu. Rick'lerin kullandığı portal sıvıları ise Evil Morty tarafından hacklenmiş ve çoğu bu yüzden hayatını kaybetmişti. Aslında buna verilebilecek birden fazla örnek var ancak asıl demek istediğim şey şu. Rick'lerin hayatı diken üstünde ilerliyor ve her an patlayabilir ya da ölebilirler. Öte yandan Kang'ler kendilerini sağlama alıyorlar ve her biri potansiyel olarak çoklu evren seviyesinde tehdit sayılır. Rick kendini güçlendirmek isterse bunu kolay bir şekilde başarabilir. Hatta Rick kendini Kang'den bile daha güçlü yapabilir. Ancak Rick'in böyle bir motivasyonu yok ve asla olmadı. Asla çoklu evreni yönetmek ya da kendi iradesi altına almak istemedi. Bu yüzden Rick ya da onun varyantları Kang'ler gibi güçlü olmak zorunda değillerdi. Sonuçta Rick, Kang'den çok daha zeki ve başarılı bir karakter. Ancak bu zekasını gerekli duyduğu sürece kullanmıyordu. Kang'in zeka anlamında ne kadar zayıf olduğunu hem MCU'da hem de Marvel çizgi romanlarında göstermişlerdi. Kang miras yedi bir karakterdir. Kendinden öncekilerin geliştirdiği teknolojileri daha da geliştirip aralarından bir tanesinin daha zeki olması sayesinde çoklu evreni keşfetti. Ve bu zeki çıkan varyant diğerlerinde de yardım edip onları geliştirmişti. Sonuç olarak zeka ve tüm skill'ler konusunda Rick'ler daha başarılı olabilir ancak Rick alkolik bir sarhoş olarak son derece tedbirsizdir. Ve muhtemelen Rick gerçekten kafaya koyarsa tüm Kang konseyinden kurtulabilir. Yani Kang konseyinin tamamını öldürebilecek bir karakterden bahsediyoruz. Potansiyel olarak buna sahip ancak tek başına yani base formundayken böyle bir şey yapamaz. Dediğim gibi Rick'ler her anlamda daha üstün zekaya sahipler ancak bu zekayı Kang'ler gibi kendilerini güçlendirmek için kullanmadıklarından her halükarda kaybederler. Özellikle burada Rick Prime gibi bir karakterden bahsediyorsak muhtemelen Kang'lerin işinden geçerdi. Hatta Rick Prime'ın direkt olarak kendi üzerinde taşıdığı teknoloji bile Kang'lerle baş etmeye yeterdi. Ancak Rick Prime'de bile zamanı geri alabileceği bir cihaz yoktu ve bu yüzden hayatını kaybetti. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.